Aynen Muhasebe'den herkese merhaba arkadaşlar. yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinden mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. S G S soru çözümleri yapıyorduk. Hemen kaldığım yerden sorulara bir bakmak istiyorum. Şimdi soru bana diyor ki işletme yenilemek amacıyla bir makineyi iki bin T L karla satmıştır. Kısa bir süre sonra seksen bin T L artı yüzde on K D V'ye yeni bir makine almak için on beş bin T L avans ödemiş. Makineyi teslim alırken de kalan tutar için çek ciro etmiştir. Satın alma işlemine ait kayıtta aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi soruya baktığımda soruda bayağı bir arkadaşlar çözülmesi gereken bir şey var. Ben sadece sorunun benden istediğini değil diğerlerini de yapmak istiyorum ki en azından sorun nereden nereye gelmiş bir görün istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Soruların şıklarına bakıyor muyduk? Hayır, bakmıyorduk. Şimdi hemen okuyorum. Diyor ki bana işletme yenilemek amacıyla bir makineyi iki bin T L karla satmıştır diyor. Şimdi işletmenin yani şirketin kendine ait bir makinesi varmış arkadaşlar. Maddi duran varlıklar içerisinde iki yüz elli üç makine, tesis ve cihazlar diye bir makinesi varmış ve bunu satmış. Peki ne kadara satmış hocam? Bilmiyoruz ama bu makineden iki bin T L kar elde etmiş. Bunu biliyoruz. Peki bunu ne için satmış arkadaşlar? Yenilemek amacıyla satmış. Gördüğünüz gibi burada ne diyor? Yenilemek amacıyla. Amacı burada tekrar yenisini almamak falan değil. Yenisini almak istiyor. Demek ki eski cihaz artık verimli değil. Ona fayda sağlamıyor. O yüzden satıyor. Daha yenisini almak için. Peki burada bana tek düzen hesap planı diyor ki eğer diyor ey işletme sahibi sen diyor bir maddi duran varlığı satarsan ve bunu da yenilemek amacıyla satıyorsan, eğer diyor sen diyor burada bir kar elde ediyorsan diyor, dolayısıyla gördüğünüz gibi burada bir kar var arkadaşlar. Eğer bir kar elde ediyorsan diyor bu karı diyor direkt diyor gelir tablosu hesaplarından altı yüz yetmiş dokuz diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabı var. Hemen şuraya yazayım. Buraya aktarma diyor. Yani elde ettiğin karı buraya aktarma diyor. Peki niye diğer olağan dışı gelir ve karlar hocam? Olağan değil de niye diğer olağan dışı? Arkadaşlar bu işletme bu işle uğraşmıyor. Yani amacı sürekli makine alıp satmak değil. Zaten eğer öyle olmuş olsaydı o zaman onun için bir ticari malzeme olacaktı. O zaman farklı bir kayıt olacaktı. Bu adam üretiminde ya da işletmesinde bu makineyi kullanıyor. Amacı bu makine satıp sürekli üzerine kar elde etmek değil. Amacı bu makinenin daha iyisini almak. O yüzden de altı yüz yetmiş dokuz diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabına aktarması gerekiyordu. Eğer yenilemek amacıyla olmasaydı. Amacı yenilemek olduğu için bize de tek düzen hesap planı ne demişti? Dedi ki eğer sen bir makineyi yenilemek amacıyla satıyorsan o zaman beş yüz kırk dokuz özel fonlar diye bir hesabımız var. Orada elde etmiş olduğun karı buraya aktar dedi. Peki ne zamana kadar aktaracağım? Bana diyor ki sen beş yüz kırk dokuz özel fonlar hesabını üç yıl boyunca elde ettiğin karı burada tutabilirsin diyor. Peki üç yıl içerisinde eğer bir makine alırsan, gördüğünüz gibi kısa bir süre sonra zaten makineyi almış mı? Evet almış. İşte almış olduğun bu makinenin illaki bir amortisman ayıracaksın, doğru mu? Amortismandan düş diyor. Umarım buraya kadar anlamıştırsınız. Şimdi beş yüz kırk dokuz Özel fonlar hesabı ne dedik? üç yıl boyunca burada tutacaksın. Daha sonra da amortismandan düşeceksin. Peki üç yıl doldu ya da almaktan vazgeçtim. Üzerine de sene geçti. Ne olacak peki? O zaman da arkadaşlar yine gelir tablosu hesaplarından altı yüz yetmiş bir önceki dönem gelir ve karlar hesabımız var arkadaşlar. Yine bir gelir tablosu hesabı buraya aktar diyor. Hemen yerinde göstereyim size. Gördüğünüz gibi altı yüz yetmiş bir ve altı yüz yetmiş dokuz. Vazgeçtiğinde diyor o zaman diyor üzerinde de dönem atlatırsan diyor altı yüz yetmiş bir önceki dönem gelir ve karlar hesabına aktarabilirsin diyor. Peki hemen özel fonlar hesabının bir T'sini çizelim arkadaşlar. Yani defteri kebirde yerini bir gösterelim. Şimdi defteri kebir dedik. beş yüz kırk dokuz özel fonlar hesabının ismini yazdım. Peki bu özel fonlar hesabı nasıl bir hesap arkadaşlar? Defteri kebir diyorum sürekli arkadaşlar ama diğer bir ismi de büyük defter. Eğer büyük defter olarak da görürseniz sakın şaşırmayın. Her seferinde defteri kebir diyorum. Peki nasıl bir hesaptı arkadaşlar? Öz kaynaklar grubu içerisinde yer alan bir hesaptı arkadaşlar. Bir kaynak hesabıydı, bir pasif hesaptıydı. Yani bilanço hesabıydı. Dolayısıyla nasıl çalışıyordu? Kaynak dedim. Şuraya da pasif diyeyim. Çalışma şekli nasıldı arkadaşlar? Bir kaynak hesabı yani bir pasif hesap çalışırsa ne yapıyorduk? Alacaktan çalışıyordu. Eğer kalan verirse alacak kalanı veriyordu ya da kalan vermiyordu. Peki özel fonlar hesabında ne kadar varmış? iki bin T L hesabın alacağında kaydımı oluşturmuş. Yani makineyi satmış ve iki bin T L'yi ne yapmış? Özel fonlar hesabına aktarmış. Soru benden bunu istedi mi? Hayır istemedi. Ama siz bunu görmezseniz ne yaparsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer beş yüz kırk dokuz özel fonları bilmezseniz tutar. Adam işte seksen bin liraya, yani işletme seksen bin T L'ye malzeme almış, makine almış. iki bin T L kar sattıysa o zaman bu iki bin T L'yi düşeyim diye düşünürsünüz. O zaman soruyu yok etmiş olursunuz. Şimdi buraya kadar inşallah anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Kısa bir süre sonra seksen bin T L artı yüzde on K D V'ye yeni bir makine almak için on beş bin T L avans ödemiştir. Burada durdum arkadaşlar. Şimdi geldim. Eski makine dedim. Eski makineyi ne yapmıştı? iki bin T L karla satmıştı. Hemen şuraya yazıyorum. Karla satış. Bunu ne yapmıştım ben arkadaşlar? beş yüz kırk dokuza özel fonlara aktarmıştım. Peki yeni makine almış kısa bir süre sonra, doğru mu? Yeni makineyi de yukarıda göstereyim tekrar. Unutmayın en azından. seksen bin artı yüz on K D V'ye almış. Hemen yeni makinenin bedelini yazıyorum seksen bin T L diye. Arkadaşlar. Peki şuradan satın almış diyeyim. Ne aldığını ne sattığını görün arkadaşlar.
Peki bir de ne varmış? K D V'si varmış. Hemen K D V'sine bakıyorum. K D V'si de arkadaşlar yüzde onmuş. Önce oranını yazayım. yüzde onmuş K D V oranı. seksen bin çarpı yüzde on da diyebilirsiniz buradaki formülden. Ya da arkadaşlar ben o şekilde anlamıyorum hocam. seksen bin çarpı sıfır nokta on da diyebilirsiniz. Başka bir yöntem yine aynı şekilde veriyor. seksen bin çarpı on bölü yüzde diyebilirsiniz. Zaten her türlü aynı sonuca ulaşırsınız. Şimdi sekiz bin T L'de neyi varmış? K D V'si varmış. Dolayısıyla geldiğimde bir de ne yapmış? Avans ödemesi yapmış arkadaşlar. Hemen avans ödemesini yazıyorum. Peki ne kadar avans ödemesi yapmış? on beş bin T L avans ödemesi. Ne için? Satın aldığı makine için. Şöyle yazalım, satın aldığı demeyeyim de yeni makine için diyeyim. Yeni makine için de on beş bin T L avans ödemiş. Şimdi ben yukarıda ne yapmıştım? Sorunun virgülünde durmuştum arkadaşlar. Şu anda ben avans ödeme kaydını yapmak istiyorum. Hemen geldim. Önce Y M defterine, sonra da defteri kebire avansı ödemiş. Bunun bir kaydını oluşturmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, işletmenin satmış olduğu şey neydi? Makinaydı. Özel fonlar hesabına aktarmıştık kar elde ettiği için. Burada da bir ne yapmıştı? Avans vermişti. Burada diyor ki maddi duran varlıklarda, şimdi verilen sipariş avanslarıyla arkadaşlar e, makina ya da işte duran varlık avansları tamamen birbirinden farklı. Şimdi burada biz üç tane verilen avanslar diyerekten bir hesabımız var bilanço hesaplarında. Hemen şuraya yazmak istiyorum. Hepsi de verilen avanslar arkadaşlar. üç tane verilen avanslar hesabımız var bizim. Bilançoda duran varlıklar sınıfı içerisinde üç tane hesabımız var. Peki bunları birbirinden ayıran nedir diye baktığımızda arkadaşlar kodları. Peki kodları ne? Birincisi diyor ki eğer diyor sen diyor, hemen şuradan göstereyim daha kalıcı olur arkadaşlar sizin için de. Üzerinde anlatırsam gördüğünüz şeyi unutmazsınız arkadaşlar. Hemen anlatayım. Şimdi üç tane verilen avanslar var dedik. Doğru mu? Bunları ayıran birbirinden neydi? Kodlarıydı. Gördüğünüz gibi iki yüz elli dokuz verilen avanslar, iki yüz altmış dokuz verilen avanslar, bir de iki yüz yetmiş dokuz verilen avanslar. Peki bunları birbirinden ayıran ne dedik? Birincisi eğer sen diyor, biraz önce biz ne yapmıştık? Yeni bir makine almıştık. Aldığımız makine neredeydi? iki yüz elli üç tesis, makine ve cihazların iç, içerisindeydi. Doğru mu arkadaşlar? Peki bunun içerisinde olduğuna göre yirmi beş nolu demek ki maddi duran varlıklar içerisindeymiş. Dolayısıyla eğer diyor sen diyor buradaki makine olabilir, işte taşıt olabilir, demirbaş olabilir, ee, onun dışında bina olabilir. Eğer bunlardan birine diyor avans verirsen o zaman sen diyor iki yüz elli dokuz verilen avansları kullan diyor. Geçtim. Peki iki yüz altmış dokuz verilen avansları nerede kullanacaksın? O zaman da diyor ki maddi olmayan duran varlıklar, işte haklar, şerefiyeler, araştırma geliştirme giderleri yani Ar Ge giderleri, bunlar için de diyor eğer bir avans verirsen o zaman da diyor iki yüz altmış dokuz nolu hesabı kullan diyor. Peki bir tane daha var demiştim. Bir de iki yüz yetmiş dokuz verilen avanslar. Peki bunu her zaman kullanıyoruz? O zaman da diyor ki özel tükenmeye, tabi varlıklarımız var. yirmi yedi grup içerisinde. E zaman, o zaman da diyor işte arama giderlerine ya da birikmiş avans, e, tükenme payları falan. Eğer bunlarla alakalı bir durum olursa da diyor o zaman diyor e, iki yüz yetmiş dokuz verilen avansları kullanın diyor. Arkadaşlar çok özür, birikmiş amort, e, iki yüz yetmiş sekiz birikmiş tükenme payları bir düzenleyici hesaptır. Bununla alakalı değil. Arama giderleri, hazırlık ve geliştirme giderleri, diğer özel tükenmeye tabi varlıklar. Bunlar da eğer bir avans verirseniz şu üç tane, e, hesapta o zaman bunu kullanabilirsiniz. Şu hesap bir arkadaşlar, e, düzenleyici hesap, sakın bununla karıştırmayın. Buna zaten bir avans falan veremezsiniz. Peki bir de bizim ne vardı arkadaşlar? Hemen şurada göstereyim. Stoklar grubu içerisinde gördüğünüz gibi yüz elli üç, yüz elli dokuz verilen sipariş avansları diye bir hesabımız vardı. Peki bunun alakası var mı? Hayır, yok. Çünkü ben ne yapıyorum? Bir maddi duran varlık alıyorum. Dolayısıyla da ne yapacağım? Hemen buradaki avanslardan bir tanesini kullanacağım. Şimdi ne yapıyorum? Ne dedim? Verilen avanslar dedim. Kodlarını yazalım. iki yüz elli dokuz verilen avanslar, iki yüz altmış dokuz verilen avanslar, iki yüz yetmiş dokuz verilen avanslar. Peki iki yüz elli dokuzu nerede kullanıyorduk? iki yüz elli dokuz arkadaşlar maddi duran varlıklarda kullanıyorduk. Yani maddi duran varlık alımlarında kullanıyorduk. Peki iki yüz altmış dokuz nerede kullanıyorduk? Maddi olmayan duran varlıklarda kullanıyorduk. Peki bir de ne vardı? Özel tükenmeye tabi varlıklar vardı. Burada kullanıyorduk. Yani iki yüz elli dokuz, ben de şu anda ne yapmıştım? Bir tesis, bir cihaz almıştım, bir makine almıştım. Dolayısıyla maddi duran varlıklarda iki yüz elli dokuzu kullanıyoruz. Bakın arkadaşlar bir şeye dikkat ediyor musunuz? Hemen şuraya yazayım. Ben, e, demiştim ki yirmi beş nolu grup. Şuradan başa yazacağım. yirmi beş nolu grubun içerisinde gördüğünüz gibi iki yüz elli dokuz, bak yirmi beş sonuna hesabın ismini eklemiş dokuz. Geldim maddi duran varlık. Hemen burada da yirmi altı nolu grup. Özel tükenmeye tabi olan da yirmi yedi nolu gruptu. Hemen göster hocam tekrar bir tane daha. Görelim, gözümüzde daha net emin olalım. Gördüğünüz gibi yirmi beş maddi duran varlıklar, yirmi altı maddi olmayan duran varlıklar, yirmi yedi de özel tükenmeye tabi varlıklardı. Bu benim için verilen avanslar içerisindeydi. Verilen sipariş avansları değil asla. Bazen böyle şıklarda verilen sipariş avansları denir. Bu bir sipariş avansı değil arkadaşlar. Bu bir maddi duran varlık avansı. O yüzden de neyi kullanıyoruz? Bu üç tane verilen avanslardan bir tanesini kullanıyoruz. Bunu neye göre biçiyoruz? Dediğim gibi bunu da alacağınız duran varlıklara göre nitelendiriyoruz. Şimdi hemen ne yapıyorum? iki yüz elli dokuz dedim. Verilen sipariş avansları dedim. Pardon, verilen avanslar dedim. Dil hemen oraya kayıyor arkadaşlar. Sürekli mal almayıp satmaya alıştığımız için.
Ne kadar vermiş? on beş bin T L avans vermiş. Peki bunu nereden versin arkadaşlar? Tabii ki bankadan verdiğini düşünüyoruz. Neden? Hala söylüyorum, yine söylüyorum. Bugün yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört. Şu anda bile bir tahsil yapacaksanız ya da bir T D, bir kasadanızdan para çıkacaksa mutlaka mutlaka altı bin dokuz yüz T L'nin altında olmak zorunda. Üstündeki işlemleri mutlaka ne yapacaksınız? Banka yoluyla gerçekleştirmeniz gerekecek. Hemen ne yaptım? Bankalar dedim. Soruda bazen kasa diyor arkadaşlar. Evet ama soru olarak söylüyorlar. Ama genel güncel hayatta tabii ki eğer bir muhasebeci olmaya karar verirseniz güncel hayatta tabii ki böyle bir şey mümkün değil. Şimdi avansımı verdim. Kaydımı da oluşturdum. Hocam hemen bir de T'sini çiz. Hemen bir de defteri kebirini göster bize. Ne yaptım? iki yüz elli dokuz verilen avanslar dedim. Çok atladım. Küçülteyim birazcık. Çok büyük olmuş. Bir de bankamdan para çıkmıştı. yüz iki bankalar dedim. Şu anda T'sini gösteriyorum arkadaşlar. Yani hesabın defteri kebirini, yani hesabın büyük defterini gösteriyorum. Peki iki yüz elli dokuz verilen avanslar nasıl bir hesaptı arkadaşlar? Bir duran varlık hesabıydı. Doğru mu? Bir varlık hesabı olduğu için ne taraftan çalışacak? Borç tarafından çalışıyordu. Dolayısıyla bir artış var ve ne yaptık? Hemen borcundan ekledik. Yine bankalarda bir aktif hesap, bir varlık hesabı. Ne diyorduk? Eğer bir artış olursa borcundan, azalış da olursa alacağından çıkmamız gerekiyordu. Şimdi burada ne yaptım ben? Verilen avans kaydında oluşturdum mu? Evet, oluşturdum. Yukarı tekrar soruma çıkıyorum. Soru bana devam ediyor. Bitmedi hala. Diyor ki makineyi almış, avans ödemiş. Makineyi teslim alırken de kalan tutar için çek cüra etmiştir. Avans ödemiş. Artık makineyi alma vakti gelmiş. Onun için de hemen ne yapacağım? Bir kayıt oluşturacağım arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya diyorum ki makine teslim alma kaydı diyelim. Artık makine bu, e, işletmenin ne yapmış? Bünyesine gelmiş arkadaşlar. Şimdi ben makineyi nerede izliyordum arkadaşlar? iki yüz elli üç tesis, makina ve cihazlar hesabında izliyorum. Doğru mu? Ne kadar almıştım ben? Makinenin bedeli ne kadardı? seksen bin T L'ydi. Göster hocam, unuttuk. Hemen gösteriyorum. Zaten şurada da yazmıştım. Soruda da gösteriyorum. seksen bin artı K D V'yi almıştı. Hemen aşağıya indim. Peki seksen bin T L'mi yazdım. Bir de ne olacak? Olmazsa olmaz mutlaka K D V'si olmak zorunda. Ne dedik? yüz doksan bir indirilecek K D V dedik. Ne kadar? Onu da hemen seksen bin çarpı sıfır nokta on dedim. sekiz bin T L'de K D V var mı? Var. Şimdi daha öncesinden ne yapmıştık arkadaşlar? Malı daha almadan önce ön bir ödeme yapmıştık. Yani bir avans vermiştik. Dolayısıyla da on beş bin T L benim burada gördüğünüz gibi defteri kebirde, yani büyük defterde borcunda on beş bin T L hala duruyor mu? Evet, duruyor. Peki ben bunu ne yapmam lazım? Kapatmam lazım. Dolayısıyla hani makineyi aldığıma göre bu hesabı kapatmam lazım. Ne yapıyorum arkadaşlar? on beş bin T L verdiğim için ters çeviriyorum. Bakın burada borcunda olanı Aldığım noktada tersine çeviriyorum. Alacağını aktarıyorum. Bu sefer ne oldu? iki yüz elli dokuz verilen avanslar. Ne kadar vermiştik? on beş bin T L vermiştik. Peki soru bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Şimdi on beş bin T L verdi. Ne yaptım? Ters kayıtta çevirdim mi? Evet çevirdim. Peki tekrar şu yukarıda defter kebirini göstereceğim. Peki ne kadar daha ödemem gerekiyor? seksen sekiz bin T L, on beş bin T L. Geriye kalanı da ne yapmış arkadaşlar? Çek ciro etmiş diyor. Gördünüz mü? Kalan tutar içinde çek ciro edilmiştir diyor. Şimdi geldim. Hemen bir bakalım defteri kebirimin borç kısmı ne kadar? seksen sekiz bin T L. Alacak tarafında ne var? yetmiş beş bin T L. Ne kadar dolayısıyla çek ciro etmiş? yetmiş üç bin T L'lik bir çek ciro etmiş arkadaşlar. Peki çek ciro ettiyse o zaman ne olacak? yüz yirmi bir alacak senetleri olacak. Şimdi arkadaşlar, şimdi şunu diyebilirsiniz hocam, yüz yirmi bir alacak senetlerinin orada ne işi var? Şimdi arkadaşlar ciro etmek demek sizin daha öncesinden kasanıza gelen bir senet var ya da çek var, pardon bir bakayım hemen şurada. Çek ciro etmiş arkadaşlar. O, o yüzden de burayı yüz bir alınan çekler diye değiştiriyorum. Daha öncesinden demek ki bu firmanın, bu işletmenin kasasında bir çek var. Bir firmadan almış, tahsilat yapmış. Kendisine ait bir çek var. Bu çeki ne yapmış? Ee, ben tahsil etmeyeyim de makine aldım, al sana bu çeki demiş. Ciro etmiş, benim yerime sen tahsil et demiş. Fark eden bir şey olmuyor. Yani normal şartlarda evet yüz bir alınan çekler her zaman ne oluyordu? Borcunda işlem görüyordu. Ama ciro ettiği için alacağında. Biz eğer çeki kendimiz düzenlemiş olsaydık dediğiniz gibi ne yapıyorduk? yüz üç verilen çeklerde burada alacak tarafından işlem görüyorduk. Doğru mu? Doğru mu arkadaşlar? İlk açılış kaydında alacak tarafından işlem görüyordu. Ama ciro ettiği için yüz bir alınan çekler ne olmuş? Tersine kayıtla burada işlemini gerçekleştirmiş. Şimdi şu iki dünya birbirine eşit mi arkadaşlar? Evet eşit. Yani seksen sekiz bin borcunda var. seksen sekiz bin de alacağında var arkadaşlar. Şimdi geldim hemen bunların defteri kebir yani büyük defter kayıtlarını oluşturmaya. Şimdi hemen iki yüz elli üç tesis, makina ve cihazlar dedim. Ne kadar almıştım makinayı ben? seksen bin. Sakın seksen sekiz bin K D V ile yazmayın arkadaşlar. K D V tamamen ayrı bir şey. K D V devletin arkadaşlar. Sizinle alakası yok. Alıyorsunuz, aracısınız yani. Ne yapıyorsunuz? seksen bin T L borcuna yazdım ben. Peki. Geldim bir de yüz doksan bir indirilecek K D V vardı. Nasıl bir hesaptı? Bir varlık hesabıydı. Bir aktif hesaptı. Dolayısıyla da nereden çalışıyordu? Borcundan çalışıyordu. Bu şekilde de ara ara arkadaşlar bilgi vermek istiyorum. Ne kadar çok bilgi verirsem o kadar aklınızda kalır. Şimdi sekiz bin T L'de ne yaptım? Borcuna yazdım mı? Evet yazdım. Peki başka ne vardı arkadaşlar? Bir de benim yüz bir alınan çeklerim vardı. Hemen yüz bir alınan çekler dedim.
yüz bir alınan çeklerde yetmiş üç bin lira. Şimdi alınan çeklerde eğer benim daha öncesinden söylediğim gibi yetmiş üç bin T L'lik bir kayıt olmasa idi, ben olmayan bir çeki çıkartabilir miydim? Yani cirolayabilir miydim? Hayali olarak bir çek cirolayabilir miyim arkadaşlar? Tabii ki hayır. Demek ki benim daha öncesinden demek ki bir malzeme satmışım birisine, bir alacağım varmış, onun karşılığında da çek almışım. Benim kasamda gördüğünüz gibi T M'de var olan bir çek var. Dolayısıyla da ben bu çeki çıkartıyorum arkadaşlar. Çıkarma işlemi nereden yaptım? Alacak tarafından yaptım. Ben çıkartıyorsam dolayısıyla yetmiş üç bin T L ne oldu arkadaşlar? Artık yüz bir alınan çekler hesabı boş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap kapanmış oldu. Yani borcunda da alacağında da herhangi bir şey var mı? Yok. İki tarafta da sıfır. Borcu da yetmiş üç bin, alacağı da yetmiş üç bin. Ne yaptım? Ben çeki ciroladım, verdim gitti. Peki şimdi yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Şurada göstermek istiyorum. Zaten iki yüz elli dokuz verilen avanslar hesabımız borcunda bir işlem vardı. Burada da iki yüz elli dokuz ne yaptım? Ters, ters kayıtta kapatmıştım. Hemen buraya ne yapıyorum? on beş bin T L'mi yazıyorum. Dolayısıyla benim için verilen avanslar hesabı da kapandı mı? Evet, kapandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı hesapları açarken bazı hesaplarda zamanla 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 ne oluyor? Kapanıyor. Zaten kapanmaz arkadaşlar. Ne olur? Kargacık burgacık olur. Hesabı da kapattık mı? Evet. Zaten bize ne demişti? Çift kayıt sistemi demişti. Yani çift kayıt sistemi gereği de bir hesap mutlaka bir taraftan açılıyorsa bir taraftan da kapanmak zorunda arkadaşlar. Şimdi buraya kadar umarım anlaşılmıştır diye umut ediyorum. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Bana yanlış olanı sormuştu, doğru mu? Yanlış olana bir bakalım. Diyor ki indirilecek K D V hesabı seksen bin T L borçlu. Peki neyin yanlışını? Satın alma işlemine ait. Hemen yukarı aşağı iniyorum. Makine teslim alma. Hatta şurada teslim alma demeyeyim de satın alma diyeyim. Yukarıdaki soruya da uysun. iki yüz elli üç, pardon yukarı çıkayım tekrar arkadaşlar. İndirilecek K D V hesabı sekiz bin T L borçlu demiş. Hemen bakıyorum. İndirilecek K D V hesabı sekiz bin T L borçlu mu? Evet, borçlu. Demek ki ben bu işi yapmış mıyım? Yapmışım. Dolayısıyla bu doğru mu? Doğru. Ben neyi arıyorum? Yanlışı arıyorum. Geldim B şıkkına. Tesis, makine ve cihazlar hesabı seksen bin T L borçlu. Hemen geldim bakıyorum defteri kebirime. Arkadaşlar iki yüz elli üç tesis, makine, cihaz ve seksen bin T L neymiş? Borçluymuş. Hemen yukarı çıktım. Demek ki bu işlem de doğruymuş. Bunu da ne yaptım? Sarıya boyadım. Peki geldim. Verilen avanslar hesabı on beş bin T L alacaklı. Hemen aşağı iniyorum. Bakın arkadaşlar sakın ha, ben şurada defteri kebirde verilen avansları borçlandırdım. Bunu görün diye yaptım. Burayı düşünüp de o şekilde düşünmeyin. Geliyorum.
iki yüz elli dokuz verilen avansları ne yaptım? Alacaklandırdım. Hesabı kapattım yani. Dolayısıyla benden istediği soruya göre bu da doğru mu? Evet doğru arkadaşlar. Hemen bunu da ne yaptım? Sarıya boyadım. Geldim özel fonlar hesabı iki bin T L borçlu. Şimdi bu kalsın. Diğerini de yapalım ondan sonra. Alınan çekler hesabı yetmiş üç bin T L alacaklı. Hemen bakıyorum. yetmiş üç bin T L gördüğünüz gibi alınan çekler hesabı ne yapmıştım? Ciro yapmıştım. Dolayısıyla da elli, yani yetmiş üç bin T L ne? Alacaklı. Bu da doğru mu? Evet doğru. Geldim D şıkkına, bana diyor ki özel fonlar hesabı iki bin T L borçlu diyor. Şimdi özel fonlar hesabı ile alakalı arkadaşlar ben bir işlem yaptım. Ne demiştim? Bu bir pasif hesap, bu bir kaynak hesabı. Dolayısıyla ne taraftan çalışıyordu? Kaynak hesabı olduğu için alacağından çalışıyordu. Dolayısıyla ben bununla alakalı borçlu yaptım mı? Hayır. Alacaklı yaptım. Gördüğünüz gibi benim sorumun şıkkı ne olacak? D şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum başka bir soruya. Bu soru inşallah verimli olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geldim, bana diyor ki aşağıdakilerden hangisi gelir tablosu hesaplarından biridir diye soruyor. Şimdi tek tek şıklara eleyerek gideceğim arkadaşlar. Şimdi diyor ki maliyet giderleri karşılığı. Arkadaşlar bu hesap nasıl bir hesap? Bu hesap bir arkadaşlar bilanço hesabı, bir pasif hesap, bir kaynak hesabı. Dolayısıyla da alacaktan çalışır. Peki biz bu hesabı nerede kullanıyoruz? Hemen şuraya ismini yazayım. üç yüz yetmiş üç maliyet giderleri hesabı. Arkadaşlar biz bu hesabı tahminlerde kullanıyoruz. Yani şimdi ben diyelim ki işletmemin elektrik faturası bir icmal çıkartacağım. Ee, ya da işte bir maliyet hesaplamam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Elektrik faturası olabilir, su faturası olabilir ya da başka giderlerle alakalı henüz daha vuku bulmamış, henüz bana daha faturası düşmemiş. Ben tahmini olarak belirtiyorum. Tahmini olarak diyorum ki işte bana bu yıl işte pardon bu ay bana e, işte beş yüz T L elektrik gelir, işte üç yüz T L su gelir diyorum. Ama fatura geldikten sonra, netleştikten sonra tabii ki bu hesabı ne yapıyorum? Kapatıyorum. Dolayısıyla bu bir hesap arkadaşlar, ne dedim? Bilanço hesabı. Hemen şuraya da yazalım bilanço diye. Nasıl bir hesap demiştim? Pasif hesap. Yani kaynak hesabıydı arkadaşlar. Peki çalışırsa ne taraftan çalışıyordu? Çalışırsa da alacak tarafından çalışıyordu. Benden istediği neydi? Gelir tablosu hesaplarından biridir diyor. Bu benim için gelir tablosu hesabı mı? Hayır. Bilanço hesabı diye zaten en başta söyledim. Geldim şimdi gelir tahakkuklarına. Şimdi gelir tahakkuku diye görünce direkt öğrencinin aklına ha gelir tablosu olduğuna göre gelir tahakkukları olabilir diye düşünüyor. Arkadaşlar gelir tahakkukları gelecek aylara ait giderler. Bunlar arkadaşlar gelecek yıllara ait giderler ya da gelecek aylara ait gelirler. Bunlar arkadaşlar dönemsellik kavramı gereği dönem ayırıcı hesaplardır. Dolayısıyla bilançoda bulunur. Bunların ikisi de benim aradığım cevaplar değil. Şimdi şunları bir sarıya boyayayım. Şurada da dönem ayırıcı hesaplar nelermiş onları bir söyleyeyim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda söylemiştim ama tekrar yazmak istiyorum. Şimdi dönem ayırıcı hesaplar dedim.
Hangi kavram gereğiydi? Dönemsellik kavramı bana diyordu ki dönem ayırıcı hesaplar var. Bunları kullanman gerekiyor. Peki nerede kullanıyorduk? Biz bunları arkadaşlar bilanço hesaplarında kullanıyorduk. Peki hesaplar neydi? yüz seksen, yüz seksen bir ya da direkt hesabın ismini de yazayım arkadaşlar. Şurada ben size öncelikle arkadaşlar göstereyim. Gösterirsem daha kolay olur diye düşünüyorum. Dönem ayırıcı hesaplara. Gördünüz mü arkadaşlar? Dönem ayırıcı hesaplar yüz seksen gelecek aylara ait gelirler, giderler, yüz seksen bir gelir tahakkukları, iki yüz seksen gelecek yıllara ait giderler, iki yüz seksen bir gelir tahakkukları, üç yüz seksen gelecek aylara ait gelirler, üç yüz seksen bir gider tahakkukları, dört yüz seksen gelecek yıllara ait gelirler, bir de dört yüz seksen bir gider tahakkukları diye bizim hesaplarımız var. Bunlar arkadaşlar dönem ayırıcı hesaplardır. Bunlar dönemsellik kavramı gereği bilançoda kullanmış olduğumuz hesaplardır. Şimdi tek tek yazıp da zaman kaybetmek istemiyorum. Başka sorulara yer kalsın istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu iki tane şıkkı da eledik mi? Evet, eledik. Geriye kaldı iki tane. Şimdi verilen sipariş avansları. Biraz önce gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ne yapmıştım şurada? üç tane avanstan bahsetmiştim. Bu üç tane avansın da ne demiştim? Bilançoda duran varlıklar hesaplarının içindeydi. Gördüğünüz gibi duruma göre iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş dokuz. Burada zaten kod vermemiş. Burada hepsi olabilir. elli dokuz, iki yüz elli dokuz olabilir. iki yüz altmış dokuz olabilir. iki yüz yetmiş dokuz da olabilir. Dolayısıyla verilen avanslar arkadaşlar bu da bir bilanço hesabıdır. Bu da bir gelir tablosu hesabı değildir. Peki geldim son şıkkıma. Dolayısıyla benim sorumun cevabı D şıkkı, yani altı yüz seksen kısım gider ve zararları diye bir çalışmayan kısım gider ve zararları diye bir hesabımız var. Bu da bizim nerede? Gelir tablosu hesaplarında. Göster hocam, hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi altı yüz seksen çalışmayan kısım gider ve zararları hesabımız bir gider hesabı olduğu için gelir tablosu hesapları arasında yer alıyor arkadaşlar. Şimdi başka bir soruya geçelim mi? Bir es verelim arkadaşlar. Ee, bu soru birazcık uzun. Bir es vermek istiyorum. Yani bir çay molası vermek istiyorum. Biraz sonra tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.